Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Sizlere cevizli havuç tarator hazırlayacağım. Bu tarifimi dilerseniz yemeklerinizin yanında meze olarak ya da salata olarak da servis edebilirsiniz. Sizleri fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi havuçlarımı hazırladım sizler için. 2 tane büyük havuç rendeledim arkadaşlar tabağıma. Şimdi şöyle tabağımızı bir geri alalım. Şöyle hemen ocağımın üzerine genişçe bir tavama aldım canlarım. Hemen tavamızın içine 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı alalım. Evet, sıvı yağımızı ekledikten sonra ocağımızın altını yakalım hemen. Tavamızın içerisine 2 diş sarımsağımızı şöyle alalım hemen. Sarımsağımızın kokusu çıkana kadar şöyle bir karıştıralım arkadaşlar, kavuralım. Gördüğünüz gibi sarımsağımızı güzelce kavurdum. Hemen şimdi üzerine rendelemiş olduğumuz havuçlarımızı da ekleyelim. Tekrardan şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar kısık ateşte havuçlarımız güzelce yumuşayana kadar kavuralım. Evet, artık havuçlarımız da güzelce yumuşadı. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve kavurduğumuz havuçlarımızı şöyle ayrı bir tabağa alalım canlarım. Hemen burada çabuk soğuması için. Evet, havuçlarımız burada soğurken arkadaşlar biz de hemen taratorumuzun yoğurdunu hazırlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle dolu dolu bir su bardağı yoğurdumuzu hemen şöyle karıştırma kabımıza alalım. Şöyle yarım çay kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Ve şimdi güzelce bir yoğurdumuzu çırpalım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi soğuyan havuçlarımızı hemen yoğurdumuzun içerisine alalım canlarım.
Şöyle tekrar bir karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle güzelce bir tabağımıza taratorumuzu boşaltalım canlarım. Gördüğünüz gibi tabağımıza bütün havuç taratorumuzu aldık. Şimdi şöyle bir kaşığımızla hemen içine yayalım canlarım. Evet canlarım, gördüğünüz gibi taratorumuzu güzelce tabağımıza aldık. Şimdi şöyle yağ tavama bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum ve kızdırdım. Şimdi üzerine hemen şöyle bir yarım çay kaşığına yakın kırmızı toz biberimizi ekleyelim. Şöyle bir hemen karıştıralım. Üzerine de cevizimizi ekleyelim. Tekrardan şöyle cevizlerimizle birlikte şöyle bir karıştıralım ve hemen havuç taratorumuzun üzerine dökelim canlarım. Gördüğünüz gibi canlarım, cevizli havuç taratorumuz sizler için hazır. Bugün de sizlere hem lezzetli hem de yapımıyla çok kolay bir meze tarifi paylaştım. İnşallah sizler de denediğinizde memnun kalırsınız. Artık sizlere de veda etmenin zamanı geldi. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.